Ülkemizdeki tarım politikasını sormuş bir arkadaşımız. Sizce bizim ülkemiz tarıma yönelmeli mi diye. Evet, bizim ülkemizin birinci önceliği tarım ve hayvancılık olmalı. Çiftçiye çok büyük destekler verilmeli. Yalnız bu destekler büyük çiftçiye değil, küçük çiftçiye verilmesi gerekli. Bir an önce tarım kalkınma projesi hayata geçirilmeli. Mesela ben Tarım Bakanı olsam üniversitelerin Ziraat Fakültesine giderim. Oralardaki hocalarla görüşürüm. Tarım için neler yapabiliriz? Nasıl tarımı canlandırabiliriz? Hayvancılığı nasıl canlandırabiliriz? Tarım Bakanı gidip bunları üniversitedeki hocalara danışsa Tarım Bakanı'nı küçültmez. Tam aksine onu yüceltir. Aynı zamanda hocaları da yüceltir. Özellikle köydeki küçük çiftçilerden bahsettim. Şöyle düşünün, 30 hektardan, 30 dönümden az arazisi olana devletin destek vermesi gerekli. Devlet destek veriyor. Mesela diyor ki sen 1 milyonluk ahır yaparsan ben de sana 1 milyonluk hayvan veririm. Ama bu da yine büyük çiftçiye gidiyor. Faizsiz kredi veriyor Ziraat Bankası ama 500 dönümden yüksek olması gerek faizsiz krediyi alabilmek için. Halbuki tam tersi olması gerekli. Köye yapılan ahırların köydeki küçük, güçsüz olan insanlara verilmesi gerekli. Köye ahır yapılmamış mı devlet tarafından yapılmış. Ama ya muhtar almış ya oradaki zengin birisi almış. Neden? Çünkü onun karşılığında içine hayvan koyabileceğinin garantisini vermiş. Ama fakir adam, güçsüz köylü, 5-6 dönüm, 5-6 hektar yeri olan bir köylü vatandaşımız o ahırı dolduramayacağını biliyor. Aslında küçük çiftçiye destek verip hayvancılığı ve çiftçiliğe yönelse Tarım Bakanlığı, mesela politikayı bu yönde yapsa, o zaman köyden kente göçüşün önünü engelleyebiliriz. Bizim ülkemiz kesinlikle bir tarım ülkesi ve tarımı canlandırmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Üniversitelerle beraber köylere gideceksiniz ama muhtarlara değil, zengin adamlara değil, köydeki dediğim gibi güçsüz olanlara gideceksiniz. Ya bir köye gittin, adam toprak evde oturuyorsa o adam zaten fakirdir, güçsüzdür, çaresizdir. Sen o adamla konuşacaksın. Gideceksin torpak evdeki adama soracaksın. Diyeceksin ki size nasıl yardımcı olabiliriz? Sizin derdiniz nedir? Ama gidip köy ağasından konuşursan, köy ağasına bütün imkanları tanırsan, küçük çiftçi de maalesef tarlasını, takımını satıp şehire göçmek zorunda kalır. Tarım Kalkınma Ajansı'nı kurarsan eğer, küçük çiftçiye destek verirsen, küçük çiftçi de güçlenir. Kendine güveni gelir, adam para kazanır. Yani bir çiftçi çiftçilikten hayatını sürdürmeli, çocuklarını okutabilmeli veyahut da bir hayvancılık yapan bir vatandaşımız. Yani köylere dediğim gibi ahırlar yapılmış ama şart şu. Sen 1 milyonluk ahır yapacaksın, göstereceksin. Devlet de içine 1 milyonluk inek verecek. Ya zaten 1 milyon olan adam zengindir. Veyahut da Ziraat Bankası kredi veriyor, tarım kredisi. Ama 500 dönümden, 500 hektardan fazla olan insanlara faizsiz veriyor. Halbuki tam tersi olması gerekli. Küçük çiftçiye, yani ezilmiş adama, Faizsiz kredi vermesi gerekirken maalesef büyük çiftçiye veriyor. Büyük çiftçiler küçük çiftçiyi boğuyor, elinden alıyor. Adam da buna mecbur kalıyor. Çünkü bankadan çektiği krediyi ödeyemiyor. Yani bunları nasıl diyeyim? Bunları yani şey yapmak, ortaya çıkarmak çok kolay. Nasıl çok kolay? Ya köye gittin, toprak evde oturuyor. Bu devirde toprak ev var mı? O adam toprak evde oturuyorsa zaten o adam ihtiyacı olan bir adamdır. Veyahut da köye gittin, tek göz odada oturuyor, yer damında oturuyor. Bu adam zaten güçsüz adamdır. Bir an önce dediğim gibi küçük çiftçinin özellikle üniversitelerle beraber desteklenmesi gerekli. Bilimin bir an önce tarımda artık sahneye çıkması gerekli. Yani ilçe tarım, il tarım müdürlükleri köyleri denetlemeli. Gerçekten ağaçlar ekiliyor mu? Sulu araziler kuraklıktan dolayı artık çok kıymetli oldu. Oraya susuz alanda yetişen, mesela ceviz ektirmeyeceksin, Antep fıstığı ektirmeyeceksin, fındık ektirmeyeceksin. Sulu alana arpa, buğday ektireceksin ki ekmek fiyatları düşsün, gıda fiyatları düşsün. Bunları devletin kontrol etmesi gerekli. Benim fikrim budur. Siz de yorumlarda belirtin. Tarım politikası ülkemizin nasıl, tarım politikası nasıl düzelir? Sizin yorumlarınız her şeyden daha önemli.